Aşağıda eşit uzunlukta olan A, B ve C boruları gösterilmiştir. A borusunun uzunluğu iki üzeri x milimetre olan on altı eş parçaya, B borusu iki eş parçaya, C borusu uzunluğu otuz iki milimetre olan eş parçalara ayrılıyor. A borusundan elde edilen bir parça, C borusundan elde edilen bir parçadan iki yüz yirmi dört milimetre daha uzundur. Buna göre B borusundan elde edilen bir parçanın uzunluğu kaç milimetredir deniliyor. E, C borusu otuz iki idi zaten arkadaşlar. B borusun, A borusundan elde edilen bundan iki yüz yirmi dört milimetre daha uzunmuş. Yani iki yüz yirmi dörde otuz iki eklersek gördüğümüz gibi iki yüz elli altı milimetre olacaktır. E, iki yüz elli altıyı da biz üslü olarak ifade edebiliyoruz. iki yüz elli sekiz olarak yazabiliriz. E, demek ki A borusundaki her bir parça iki üzeri sekiz kadar. Soruda ne kadar demişti arkadaşlar? iki üzeri x demişti. iki üzeri sekiz ifadesi iki üzeri x'e eşitse tabanlar eşit olduğu için üsler de eşit olmak zorundadır. Yani x buradan sekizdir. Peki A borusuna bakalım. iki üzeri sekiz her bir parça ve on altı eş parçaya, yani iki üzeri dört olarak yazarsak her bir borunun uzunluğu iki üzeri on iki kadar olacaktır. Bizden B borusu istenmiş. B borusu iki eş parçaya, yani iki üzeri on ikiyi iki eş parçaya bölersek iki üzeri on bir olacaktır. Cevabımız A şıkkı olur.